Balıktan iki tane mi oldu?
Balıktan iki tane var. Hani bilerek fazla paylaşmak istemiyorum. Yoksa çok
Hazır mısınız arkadaşlar? Atlıyorlar. Tamam. Dünya bilim tarihine not düşecek bazı bulgular elde ettik. Suları hem tuzlu hem sodalı. P H çok yüksek. Aynı zamanda Karadeniz'den biraz daha tuzlu. Yani çok ekstrem bir ortam, çok farklı bir ortam Van Gölü. Ve bu yönüyle dünyanın en büyük soda gölü olarak biliniyor Van Gölü. Ee, hem tatlı sulardan hem denizlerden çok farklı bir takım ekolojik özelliklere sahip. Van Gölü'nün altında dünyanın en büyük mikrobiyalitleri var. Şimdiye kadar bilinen, tespit edilmiş en büyük mikrobiyalitleri var. Bu mikrobiyalitler gölün dibindeki çatlaklardan çıkan kalsiyumca zengin suların göl suyunda bulunan, bolca bulunan karbonat, bikarbonatlarla reaksiyona girmesi ve bu reaksiyona biyolojik süreçlerin de katılmasıyla beraber, yani bitkisel planktonların, fitoplanktonun katılmasıyla beraber bir çökelme meydana geliyor ve göl dibinden yukarıya doğru yükselen taşlaşmış yapılar ortaya çıkıyor. Bu yapılar ağaç gibi sürekli büyüyor. Yukarıya doğru yaklaşıyor, yanlara dallar veriyor, kollar veriyor. Van Gölü'nün sıfır ila yüz metre derinlikleri arasında iki bin on üç yılından beri mikrobiyalit alanlarda tespit etmeye çalışıyoruz. Şimdiye kadar yapılmış bilimsel çalışmalara göre Van Gölü'ndeki biyolojik çeşitlilik şöyle: yüz üç tür fitoplankton, otuz altı tür zooplankton, tek bir tür balık yani inci kefalı yaşar Van Gölü'nde dedik. Bu ifademiz bugün itibarıyla değişti.
Plankton e, türleriyle ilgili henüz daha şunu ilave ettik diyeceğimiz bir şey yok. Ama şu anda size söylüyorum, Van Gölü'nde artık iki tür balık yaşıyor diyebileceğiz. Çünkü Van Gölü'nde e, çok e, sınırlı bir alanda yaşayan, bir mikrobiyalitin üstünde yaşayan yeni bir balık türü tespit ettik. üç aydır bunun üstünde çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar kapsamında çok uzun süre dalışlar yapıldı, gözlemler yapıldı, incelemeler yapıldı ve büyük olasılıkla yeni bir tür olduğu kanaati oluştu bizde bu balık türünün. Bu balık türü küçük bir balık türü. Yani beş altı santim boyunda küçük bir balık türü. Gölün ortasındaki on üç metre, yaklaşık on üç metre boyundaki bir mikrobiyalitin üstünde yaşıyor. Bu mikrobiyalit göl tabanından çıkan bir tatlı su kaynağının çatlağının üzerinde oluşmuş. Tepesinden halen bol miktarda kalsiyumca zengin tatlı su çıkıyor. Ve mikrobiyalitin gövdesinden göl suyuna, etrafa sürekli tatlı su sızıyor. Bu yüzden de bu on üç metrelik mikrobiyalitin etrafında bir mikro tatlı su habitatı oluşmuş durumda. Ve bu habitatta sadece o mikrobiyalitte yaşayan küçük bir balık türüyle karşı karşıyayız. Yani Van Gölü'nde artık iki tür balık yaşıyor. İnci kefalına kardeş geldi diyebiliriz. sekiz yüz bin yıllık tarih içerisinde bu balığın ilk karşılaştığı insanlar bizler olmuş olduk.
Gelmiş fark etmedim ya. Vallahi hayba söylemez, canlı yayında yazıyor.